M M A'de yedi maç yaptı bugüne kadar. İki tanesini kazandı, beşini kaybetti. Karma dövüş sanatlarında şansı pek tutmadı. Profesyonel boksta iki maç yaptı. Birini kazandı, birinde berabere kaldı. Boksta yenilgim yok diye dolaşabilir ortada. <laughs> otuz bir yaşındaki Joe Schilling, yirmi dört yaşındaki Jason Wilnis'a karşı. Jason Wilnis'a da Cafer Wilnis'ın abisi dedim ama yirmi dört yaşında kardeşi diyecektim. seksen üç nokta iki kilo geldi tartısında, seksen dört nokta sekiz kiloda Joe Schilling. İki sporcu da ringde hazırlar. Kickbox'ta yirmi beş maçın on sekiz tanesini kazanmayı başardı Joe Schilling. iki bin beş yılından beri de dövüş sporlarıyla ilgileniyor.
Ladies and gentlemen, two of the world's top middleweights from opposite ends of the globe with contrasting styles are set to make a Colorado collision in a bout scheduled for three three-minute rounds. This bout is sanctioned by the International Sport Kickboxing Association in cooperation with the Colorado State Boxing Commission.
Colorado'da üç round üzerinden üçer dakikadan yapılacak Kickbox Federasyonu I S K'ye bağlı, federasyona bağlı maçlarla devam ediyoruz şeklinde bir anonsu var.
Their vice chairman, Raymond Garcia, and director Joseph Mason are with us ringside. From Magnus Arena in Denver, Colorado, to Glory Kickboxing fans tuned in around the world, it's time for Glory!
Geceye başlarken Are you ready diye başlar. Main event öncesi, ana karşılaşma öncesinde de klasik It's
Introducing first, standing on the right and fighting out of the black corner, a former middleweight champion trained in the Dutch
Time for Glory.
Time for Glory, It's Showtime zamanında da büyük heyecanlar yaşamıştık değil mi?
style of kickboxing. His professional record, twenty-five wins with five losses, one bout scored even, seven of those wins coming by way of knockout. At six feet one inch tall, one point eight five meters, he weighed in at one hundred eighty-three and one half pounds, eighty-three point two kilos.
yirmi beş galibiyet, beş mağlubiyet, yedi nakavtı var şu ana kadar ekranlardaki Jason Wilnis'ın.
He fights tonight out of the Netherlands. Here is Jason Psycho Wilnis.
Psycho.
Psycho.
His opponent fighting out of the white corner, a two-time W B C National and World Champion and the two thousand thirteen Glory Tournament Champion.
Bildiğiniz Psycho.
His record, nineteen wins with six losses, eleven of those wins by knockout.
iki bin on dörtte Glory turnuvası kazanmıştı.
At six feet three inches tall, one point nine one meters, he weighed in at fight time at an even one hundred eighty-seven pounds, eighty-four point eight kilos.
Şu anda da iki numarada yer alıyor Joe Schilling.
Fighting tonight out of Los Angeles, California, ladies and gentlemen, introducing Joe Stitch 'em Up Schilling.
Oscar Martinez maçın hakemi.
Joe. Jason.
Joe'nun tam ismi Joseph Francis Schilling.
I want a clean, fair fight. Joe, any questions? Jason, any questions? Obey my commands at all times. Touch them up. Back to your corners.
Soracağınız bir şey var mı diyor. <laughs> Maça iki saniye kaldı.
Sanki üniversite sınavına giriyor.
Abi nasıldı kurallar bir anlatsana bana.
Back to your corner, sir. Back to your corner, sir.
Gecenin ana karşılaşması başlıyor değerli kickbox izleyicileri.
Judge! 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 Fighter! Fighter! Fight!
Gong sesiyle birlikte mücadele başladı. Başlar başlamaz da sert tekmeler ve spinning back fist. Arka arkaya sağlı sollu direkt yumruklar. Joe Schilling hızlı başladı maça.
Schilling çok ters bir sporcu. Yani ne yapacağı belli olmayan bir sporcu.
Amerikalı mı, Surinam asıllı Hollandalı mı? Meslektaşlarımızın isimleri yazdı ekranlarda. Sağ sol direkler şimdi. Bir sağ bir sol. Diz darbesi deniyor. Jason Wilnis sert kayaya tosladı. Joe Schilling boy avantajı da kendisinde. Çok sert başladı ve mükemmel bir sağ kroşe Jason Wilnis'tan.
Joe Schilling'in en büyük e, hatası çenesini çok kaldırıp bazen yumrukları görmüyor. Ama bazen de çok iyi kontra sağ kroşe vuran bir sporcu.
Sağlı sollu direkt yumruklardan sonra sert kroşeler. Bakın rakibinden asla sakınmaz bir görüntüsü var Joe Schilling'in. Gecenin ana karşılaşmasını yapan boksörlerin de açıkçası karizması yüksek oluyor. O karizma gerek reji tarafından gerek organizatörler tarafından kazandırılıyor sporculara. Sol ve sağ direk arkasından Jason Wilnis de bir sol kroşe salladı ama tutmadı bu. Maçın hakemi Oscar Martinez büyük bir titizlikle takip ediyor mücadeleyi. Gecenin en iyi maçı oluyor, en kaliteli maçı oluyor şu ana kadar şahsi fikrim.
Ben de e, aynı fikirdeyim seninle Bilgen.
Diz darbesi, aparkat denemesi çok iyi kapanıyor Jason Wilnis. Ama bunlara kontra yapamadı.
Diz yaparken ellerini, kafasını çok iyi koruması lazım. Wilnis çok iyi kroşeler vurabilir ona.
Joe Schilling gardını da tamamen indirdi bakın. Kollar aşağıda. Orada inanılmaz bir front kick çıkartması lazım. Yani David Kiria gibi.
Endristi de böyle yapardı.
Bakın dirseğe gitti. Muay Thai'ci olduğu için dirsek vuracaktı. Son anda durdu.
Joe Schilling köşeye doğru sıkıştı. O bölgeden diz darbeleriyle çıkmaya çalıştı. Arka arkaya iki diz vurdu. Bu yasaktı aslında. Hakem uyarmadı. Bir diz darbesi geldi. Arkasından başka bir teknik uyguladı. Yani bir dizi vurduktan sonra başka bir teknik uygulamanız lazım. Müthiş bir sağ kroşe. Ve bir sağ direk geliyor Joe Schilling'ten.
Time! Time, time!
Oyunu durdurdu hakem. Bakalım hangi sebeple? Bel altı vuruştan sonra devam edip etmeyeceğini sordu. Push kick. Sağ direk. Karnına darbeler ve bir diz darbesi. Kaldıkları yerden devam ederken roundu tamamladık. Güzel, gerçekten çok güzel. İyi başladılar.
Yani iki sporcu da e, bana göre güzel teknikler yaptılar ama tabii ki burada e, ev sahibi olmanın avantajları var. Joe Schilling alt yapısı Muay Thai olduğu için özellikle e, bakın hatta burada bir dirsek vuruyordu, neredeyse şaşırdı. Dize gittiği zaman çift elle çenesini çok kaldırıyor. O çeneyi kaldırdığı zaman Wilnis çok iyi yumruklarla affetmeyebilir. Ama genel anlamda ilk bir dakika, bir buçuk dakika ve sonrasında e, mesafeyi açtı. Tek vuruşlar yaparak puanlar toplamaya çalıştı Joe Schilling. E, bana göre de birinci roundu çok az bir puanla Joe Schilling'e verebiliriz.
Ekranlardaki Jason Wilnis It's Showtime'da seksen beş kilo şampiyonluğu yaşadı. Dünya şampiyonu olmuştu It's Showtime'da. Tabii Alex Pereira gibi çok önemli yıldızları yendi. Yıldızı yendi. İki defa üst üste. Az önce Wayne Barrett'i görmüştünüz. Onu da mağlup etmeyi başardı. İkinci round başladı bile. Son olarak da David Keklik'i mağlup etmişti F F C Linz Avusturya etabında. İkinci roundda yine tekmeler sert. Arka arkaya yumruklar, tekmeler. Diz darbesi olmadı. Orada kendini iyi korudu. Dönerek bir back kick denemesi. Bu da isabet etmedi. Joe Schilling ayak tabanıyla tekme vuruyor rakibinin bacaklarına. Jason Wilnis bir sol kroşe. O bölgede Joe Schilling hemen sarıldı. Ve bir sol kroşe mükemmel. Hakem sayıyor şimdi.
İşte bu, bu kontrolleri çok tehlikeli.
Fena yatırdı.
Devam ediyor Jason Wilnis. Hemen Jason Wilnis da bir sağ kroşe gönderdi rakibine. Bacak içine çalıştı. Bir adım öne geçti şimdi Joe Schilling rakibine göre. Sol yüksek tekme gardında kaldı rakibinin. Sağ direk, sol direk. Joe Schilling maça fena konsantre olmuş. Bu maçı kazanan Artem Levin de dünya şampiyonluk maçına çıkacak. Bacak içine çalışıyor. Arka arkaya yumruklar devam ediyor. Sağ aparkat, ardından diz darbesi. Jason Wilnis köşeye doğru sıkıştı. Oyunu tekrar durdurdu Oscar Martinez.
Bakın
Bel altı vurdu.
front kick bacağına doğru vuruyor. Muay Thai'de bu vardır. Baldırınıza direkt vurursunuz. Bir ihtar verebilir.
Ama söylemiştim değil mi? Ayak tabanıyla rakibinin bacaklarına tekme atıyor diye.
Ya Muay Thai'den böyle bir alışkanlık var onda.
Arka arka yumruklar. Neredeyse bir tanesi yıkılacaktı. Korkusuzca yumruklar bunlar. Cesaretin had safhaya çıktığı yumruklar yine gelmeye başladı.
Evet, zaten Jason Wilnis mesafeyi kapatmazsa hep kaybeder. Yani bu doğru taktik bu. Şu anda bu.
İntikam peşinde. Arka arkaya yumruklar. Bir tane sağ direkt. Maç döndü. Jason Wilnis neler yapıyor böyle. Diz darbesi geldi Joe Schilling'den. Maça bakın ne hale geldi, ne hale. Wilnis adeta yaralı bir aslana dönüştü. Sol kroşe ama yıkamadı. Bu roundu eşitleyebilirdi yıksaydı. otuz bir maçlık kariyerinde sadece altı kez yenildi Jason Wilnis. Glory'nin istatistiklerinde yirmi beş galibiyet gözüküyor ama işte bakın burada üçüncü round tabelasını görebildik.
Şimdi e, Joe Schilling tabii ki bir knockdown'uyla ona sekiz öne geçti. Ama rakibin iyi bir baskısı vardı. Muhtemelen bana göre bu round ona dokuz olması lazım. Çünkü etkili bir round uyguladı e, Wilnis. Knockdown olmasına rağmen. Ama ne kadar mesafeyi açarsa, ona front kick mesafesinde mücadele ederse her zaman kaybeder Wilnis. Wilnis'in yakına girip daha diz gelmeden kroşelerle, aparkatlarla ve iki ataklarla e, rakibinin sürekli baskı altına alması lazım ki çünkü rakibin yakında boksu çok iyi değil. Orta mesafe boksu direklerle ve akabinde vurmuş olduğu front kicklerle mücadele eden bir sporcu Joe Schilling. Bana göre köşeden o taktik verildi ona.
Seconds out. Final round. That's it. That's it.
Ve bu arada bu arada maç bitti. Maç bitti. Joe Schilling kazandı.
Bacak herhalde, bacak.
Sakatlık söz konusu. Yüzündeki ifadeye bakın. Jason Wilnis devam edemeyecek gibi görünüyor. Bitti zaten maç. Devam etse de devam etmese de çok üzüldüm açıkçası. Sakatlanmasına da çok üzüldüm.
Evet, tarak kemiğinde.
Ayak tarak kemiğinde
Tarak kemiğinde muhtemelen dize gelmiştir muhtemelen. Bloğa gelince.
ciddi bir sakatlık söz konusu. Ama herhalde bakın teselli eden de orada kardeşi. İki kardeş, Wilnis kardeşler birbirlerini orada teselli etmek zorundalar tabii. Umarız sakatlığı çok ciddi değildir. Böylesine büyük bir yetenek heba olmaz.
Tabii yok, iyileşir inşallah. Ama birinci roundda, ikinci roundda yaptıklarını birinci roundda yapsaydı bu sakatlık olmazdı. Rakibiyle tekme mücadelesine girdiği için özellikle boks yapsaydı ikinci roundda yaptığı şekildeki gibi e, sakatlık da olmayabilirdi. Maçı bence alma şansı da yüksekti.
Ben daha sormadan izleyicilerimiz Twitter'dan yazmaya başlamışlar. Yasin Şahin abi on üzerinden yüz demiş bu maça. Gerçekten çok klas. Sen kaç puan verirsin on üzerinden?
Yani yine on üzerinden hani sekiz dokuz civarı.
Aynen ben de dokuz demek isteyecektim. Çünkü bir sakatlık oldu ama geri dönüşler olan bir mücadeleydi. İlk roundda başa baş bir maçın ardından ikinci roundda da yine kelimenin tam anlamıyla başa baş bir mücadele oldu. Her ne kadar Jason Wilnis hakem saymış olsa da Jason Wilnis da Joe Schilling'i knockout'un eşiğine kadar getirdi.
Ama Joe Schilling de o almış olduğu ağır darbelerde ayakta durdu.
Ekranları başına yeni geçenler için bir müjdem var. Bu gecenin bütün özetini yönetmenimiz Burçin Ergün hazırlamış vaziyette. Ekranlara getireceğiz. Bakın bu sol kroşeyle Jason Wilnis yerde kaldı. Haklı bir karardı değil mi saymakta?
Kesinlikle.
Barkın Yıldız on üzerinden dokuz buçuk vermiş. Onur Kıçık dokuz puan vermiş. Aziz Yavuz on üzerinden yedi. Kasım Atlı on üzerinden on demiş. Tekirdağ'dan Recep Yalçın on üzerinden on demiş.
Ladies and gentlemen, one more time, how about a big hand for both of these warriors stepping in tonight? With his opponent unable to answer the bell for the third round, we have an official time of three minutes of the second round.
Twitter'da M Bilgehan Demir şeklinde takip edebilirsiniz. M Bilgehan Demir.
Your By technical knockout, Joe Stitch 'em Up Schilling.
İşte maçtan pozisyonlar değerli izleyiciler. Golovkin tanıtımımız olacak şimdi. Arkasından da gecenin bütün özetini reklam arasına gitmeden vereceğiz. Bu gece neler oldu onları göreceksiniz. İşte sakatlanıp maçın bittiği an.